Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî şerrefena bidinil İslam. Elhamdülillahillezî nevvere kulubena bikitabihil Kur'an. Elhamdülillahillezî menne aleyna bi irsali Rasulihi Muhammed aleyhissalatu vesselam. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enfikû mimma razaknâkum min kabli en ye'tiye ahadakumul mevte feyekûl Rabbi levlâ akharteni ila ecelin karib feassaddaka ve ekum minas salihin. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Ya ibne Adem inneke en tebzülel fadle hayrun lek ve en tumsikehu şerrun lek ve la tulamu ala kefaf ve ebde bimen taul vel yedul ulya hayrun minel yedis süfla. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Cenab-ı Hak cümlemize hakkı hak bilip hakka uyumayı, batılı batıl bilip batıldan kaçınmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Azimüşşan'a ve sünnet-i seniyeye uygun güzel bir hayat yaşamayı ve böyle güzel bir hayat sonunda imanla kendisine kavuşmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemizi sevdiği ve razı olduğu kullarının arasına ilhak eylesin. Değerli müminler, Kur'an-ı Azimüşşan'da ve sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şeriflerinde önemle ve özenle vurgulanan bir konu vardır. İnfak.
Allah için vermek. Bazen ihsan kelimesiyle, bazen karz-ı hasenle, bazen farklı ifadelerle nakledilen bu husus, müminin Allah'ın kendisine rızık olarak verdiği şeylerden bir kısmını kendi şahsi ailevi menfaatleri dışında hayır yolunda harcamasıdır. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin ilk ayetlerinde hemen ikinci sayfada وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlar, yani takva sahibi müminler, gerçekten Allah'tan korkan, gerçekten Allah'ı seven, ileri derecedeki has Müslümanlar, kendilerine rızık olarak verdiği şeylerin bir kısmını Allah yolunda harcarlar. Ve mimma. Çünkü biz biliyoruz ki mal, mülk, evlat, vücut, hayat, nefes, her şey ama her şey bize emanettir. Okuduğum ayet-i kerimede yine aynı ifade naklediyor. Ve enfikû mimma razaknâkum. Rızık olarak verdiğiniz şeylerden Allah yolunda infak edin, harcayın. Min kabli en ye'tiye hadekumul mevte feyekul. Öyle bir gün gelecek ki, ölüm gelecek. Ve o zaman siz şöyle diyeceksiniz. Rabbi levla ehkarteni ila ecelin karib. Ya Rabbi biraz müddet versen, biraz mühlet versen, biraz süre versen de fe assaddaka ve ekun mines salihin. Sadaka vereyim, hayır yapayım, salihlerden olayım diyeceğiniz gün gelmeden bugün Allah yolunda verin. İnsan bir şeyi kaybettiği zaman hemen ilk fırsatta onu arar. Hayat bitmiş, ölüm gelmiş. İnsanoğlu, Ya Rabbi bana mühlet ver, biraz daha namaz kılayım demeyecek. Ya Rabbi bana mühlet ver, hac yapayım, umre yapayım demeyecek. Oruç tutayım demeyecek. Ne diyecek? Bana mühlet ver, sadaka vereyim diyecek. Demek ki sadakanın, hayrın, ihsanın, infakın, ikramın sevabı bambaşka.
Biraz mühlet versen de sadaka verseydim, salihlerden olsaydım diye temenni edecek. İşte sadakanın, hayrın, ikramın, ihsanın derecesini bildiren Münafıkun suresi 10. ayet-i kerime. Peki böyle diyenlere ne denecek? Onun da cevabı var. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ اَجَلُهَا. Bir canın eceli geldiği zaman, vadesi bittiği zaman artık o asla ertelenmeyecek. Asla ertelenmeyecek. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ. Burada tekid, nefi, istikbal. Emsile okuyanlar bilir. Gelecekte asla mümkün olmayacak şeyler için bu ifade kullanılır. Dedenizin dedesi dünyaya artık gelmeyecek. Gelmeyecek. Çünkü ilahi kanun bu. وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَبْدِيلًا. Allah'ın ilahi kanunlarında asla, katiyen, kesinlikle hiçbir değişiklik bulamazsın diyor Kur'an-ı Azimüşşan. İlahi kanun bu. Yani dünya hayatımız sona erdiğinde, vademiz tamamlandığında temenni edeceğiz. Keşke yaşasaydık, keşke iyi kimselerden olsaydık, keşke sadaka verseydik. Ama insanoğlu cimridir. Vermek istemiyor. Sıfırlar arttıkça, zenginlik arttıkça cimrilik de maalesef birçok kimsede o oranda artıyor. Konumuz infak. Müellifimiz bu konuya çok ama çok önem vermiş. Kaç haftadır devam ediyoruz. Allah yolunda vermek. Ve ahsin kema ahsenallahu ileyk. Ve la tense nasibeke mined dünya. Dünyadan nasibini unutma. Ve ahsin kema ahsenallahu ileyk. Ama Allah'ın sana iyilikte bulunduğu gibi, ihsanda bulunduğu gibi, ikramda bulunduğu gibi sen de ikram et. Ne ikram edersen et. İki kardeş geldiler. Ya Resulallah, annemiz vefat etti. Çok hayırsever bir kadındı. Yaşasaydı daha nice hayırlar yapacaktı. Hayatında çok hayır işledi ama yaşasaydı o hayırları devam edecekti. Annemiz için ne yapalım? Sadaka verin dedi. Vefat eden anneniz için sadaka verin. Ya Resulallah, ne sadaka verelim? Sıcak günlerde soğuk su dağıtın dedi. Sebiller, çeşmeler, İslam medeniyetinin o değerli kurumları işte bu hadisi şerif sebebiyle vefat eden babamızın, dedemizin, annemizin, büyük annemizin ruhu için dağıttığımız sadakalar olarak tarihe tescil edilmiştir.